Doctor Strange Multiverse of Madness filminden Super Bowl etkinliğinde inanılmaz bir trailer geldi. Sanıyorum en iyi Marvel hikayesi olacak. Belki de en iyi Marvel filmi olmaya da aday. Yani Infinity War ve Endgame'den hikaye olarak çok daha büyük bir hikaye. Yani X-Men'i dahil ediyorlar. Muhtemelen Illuminati hikayesine girdiler. Fantastic Dörtlü'den Reed Richards'ı görme ihtimalimiz var. Namor olabilir. Çok büyük bir hikaye. Hakikaten çok büyük bir hikaye. Deadpool, işte Hugh Jackman'ın Wolverine'i, e, Profesör X'in, e, Patrick Stewart'ın sesini duyuyoruz zaten. O Patrick Stewart bu arada, yani yedi sezon Next Generation, e, Picard izledim. X-Men'lerin hepsini izledim. O tonlama, o konuşma kesinlikle Patrick Stewart'ın Profesör X'i. Yani Charles Xavier'ı. Onu söyleyebilirim. Eğer değilse de muhtemelen ona benzer bir ses kullanmışlar. Birisi oynuyor ama ben yüzde doksan dokuz nokta dokuz Patrick Stewart diyorum.
We should tell him the truth.
E, fragmandan konuşacağım ama gerçekten heyecanlandım. Yani hype'ımı iki kat yukarıya çıkardı bu film. Çünkü ben bu filmin bu kadar kalabalık olması beni çok korkutuyordu. Korkutma sebeplerinden birisi, yani bunu anlatabilmek o kadar kolay değil. Neden? Çünkü her karaktere belirli dakika ayırdığın zaman bunların bağlamı, kurgusu, birbirleriyle bağlantısı, hikayenin akışı derken Spider-Man üç oluyor. Orada tabii Sam Raimi yine, burada da Sam Raimi. Ama orada stüdyo çok karışmıştı. Burada muhtemelen Kevin Feige ona da biraz özgürlük tanımış gibi. Görsellik inanılmaz iyi. Görsellik çok iyi. Sinematografi çok iyi. C G I'lar hiç sırıtmıyor. Yani bitmiş gibi. Filmin gelmesine yakın da üzerinde çalışılır muhtemelen ama şimdi No Way Home'da mesela onu söylüyorduk arkadaşlar. Yani birazcık işte cırtlıyor mu Strange'in olduğu sahneler falan diyorduk hatırlıyorsanız. Abi yok, burada çok iyi. Yani her ihtimali düşünerek ve çok da üzerine düşülerek çok güzel şekilde bir trailer yayınlamışlar. Ben gerçekten beğendim. Hikaye çok büyük bir hikaye. Yani Multiverse of Madness bütün gerçekliklere ziyaret edecek olan bir Strange göreceğiz. Bu Strange'ler arasında en güçsüzü bizim Strange belli ki. E, Defender Strange'i görüyoruz. İşte Profesör X konuşuyor. Kim olduğunu tahmin edemediğimiz superior bir Iron Man var. Yani Tom Cruise'un Iron Man olma ihtimali de var. Ben artık o sızdırılan her şeye artık inanıyorum. Ya çünkü belli ki birileri setlerden bunu sızdırıyor arkadaşlar. Yani bu artık sürpriz değil. Bir tane şey yayınlanmıştı. Leonardo DiCaprio'nun bile Spider-Man'i vardı. Belki de cameo yapacak. Bilmiyoruz ki. Tom Cruise'un Iron Man'i olması, ben diyordum yani bu saçmalık abi. Neden Tom Cruise'un Spider-Man'ini koyuyorsunuz diyorum. Hala bunun da arkasındayım. Yani şey gibi, Abi Robert Downey Junior'dan çok daha üst seviye bir Iron Man, çok daha güçlü, sonsuzluk taşlarını kullanan, belli ki çok daha zeki bir Iron Man ve bu kişi Tom Cruise. Yani bu belki hayranlar arasında insanların canını sıkabilir. Hayranların canını sıkabilir. Ya abi Tom Cruise tamam, önceden ona rol gitmişti, o reddetmişti. Şimdi biz tekrardan bir onu oynatalım diye bir şey yapacaklar. Güzel işlerlerse, güzel olursa, zaten bunu söyledim. Güzel olursa, hikayeye yedirilirse, hikayede bir sorun çıkmazsa tamam, okey, olabilir. Ama bu kişinin e, Maria Rambeau olma ihtimali de varmış. Bakıyoruz yani kadına da benziyor. Hatta ben siyahi bir kadın olduğunu düşünmüştüm. Bu da Maria Rambeau olma ihtimali. Yani alternatif bir gerçeklikte e, Captain Marvel, e, Carol Danvers değil de Maria Rambeau Kaptan Marvel olmuş gibi. Çünkü parlamaları falan da aslında benziyor. Wanda'yla e, bir dövüşünü gördük. Hakikaten burada iki tane Wanda görüyoruz. E, konsept artlar falan sızdırılmıştı. Şey diyordu hatta bir tane e, sızdırılan senaryoda mı diyeyim artık, sızdırılan bir şeyde Reddit'te işte öldürecekmiş Profesör X'i Wanda, kafasını koparacakmış diye. Açıkçası yo olmaz falan diyemem. Olabilir abi, kafasını kopardığını Thanos'un görmüştük e, Thor'un. E, burada da e, Profesör X'in kafasını koparan bir Wanda bana şey gelmiyor yani, neden yapıyorsunuz, nasıl olacak gelmiyor. Gayet de olabilir ama hikayeyi nasıl etkileyecek, bir de hani artık Profesör X görmüşüz, öldürmeyin diye böyle bir ufak bir zerdeniş yapabilirim. Ama tabii o dediğim gibi akışta ne durumda bilmiyoruz. Tabii bu filmin kötüsü muhtemelen tek bir kişi değil. Öncelikle hemen fragmanın açılışında Marvel logosunun hemen altında, şu an ekrana da koymuşumdur, bir e, gülen bir yüz gibi, iki tane göz ve gülen bir yüz gibi e, bir şey var ve fragmanda da Nightmare diyor, kabuslar diyor aslında e, Stephen Strange. Burada da aslında bunun e, Nightmare olduğunu da e, çıkarımını yapabiliriz ama tabii tek bir kötü değil gibi bu yine. Tek bir kötüye odaklanmamışlar e, muhtemelen. Burada Wanda biraz gri kötü. Wanda'yı böyle kötü de değil ama işte çocuklarını kurtarmaya çalışan bir Wanda gibi. Başka bir gerçeklikte belki de mutlu olmuş bir Wanda var. O Wanda da işin içine dahil olacak. Bir de Nightmare var, ortalığı karıştıran. Defender Strange ve Supreme Strange ya da Evil Strange de var. E, e, Defender Strange muhtemelen yine bizim Strange'den çok daha tecrübeli, çok daha güçlü bir Strange olacak. Onun muhtemelen Zombie Strange'e döndüğünü görüyoruz. E bir de ortalık biraz karıştı, kafalar karıştı değil mi diyen bir Supreme ya da Evil Strange var. Bunların hikayede kötü, gri ne noktada olduğunu bilmiyoruz ama en az üç tane kötü var bu filmde.
Her farklı boyuta, dimension'a gittiklerinde farklı kötüler göreceğiz gibi. Öyle bir durum var. Wanda'nın kendini kaybettiği ve Wanda'nın ortalığı bayağı karıştırdığı, hakikaten böyle House of M etkisi yaratabilecek bir film olacak bu ve o etkiyi verecekler gibi. Çünkü Wanda şey de diyor, yani sen diyor bunu yaptın, kahraman oldun, dünyayı kurtardın. E ben yaptım, e beni suçlu ilan ettiler diyor. Wanda tarafından baktığımızda bu haklı bir gerekçe. Yani bunun haklı olduğunu düşünebiliriz. Çünkü evet, yani Wanda birazcık duygusal şekilde baktı hikayeye. E, o işte WandaVision hikayesinde onu biraz duygusal noktadan devam ettirdiler de. Burada da yine bu filmde de devam ettir- ettiriyorlar ve hikaye bambaşka noktaya gidiyor. Şimdi America Chavez var mesela, ben ilk şey demiştim, America Chavez ne alaka? America Chavez karakteri de aslında bu filmin anahtarı. Çünkü America Chavez farklı boyutlara gidebilen bir karakter. Farklı boyutlarda görebileceğimiz bir karakter. O da Strange'den aslında daha güçlü değil ama ya şöyle, Strange daha tecrübeli America Chavez'e göre ama America Chavez'in potansiyel gücü Strange'den daha yüksek. Yani istediği zaman farklı dimension'a geçebiliyor. Filmde de görüyoruz zaten bunları. Bu aslında filmin yine dediğim gibi America Chavez'i anahtar olarak kullanıp farklı boyutları görmek ve o boyutlardaki olayların ne noktaya gittiğini görmek. Mesela Strange bir tane kendi heykelinin önünde durduğu, Sanctum Sanctorum'un önünde durduğu bir sahne var. Orası mesela farklı bir boyut. Hatta insanlık herhalde yok olmuş ki binalar yosun tutmuş, yeşillik, yani doğal yaşam binaları ele geçirmiş. O kadar artık hiçbir şey yok, insan yok belli ki. Farklı bir boyut görüyoruz mesela, arabalar falan havada uçuşuyor falan, bambaşka bir boyut. Hatta şunu söyleyeyim, bu filmde ben Loki'nin de olmasını bekliyorum. Hatta Kang'in de olmasını bekliyorum, sahneleri az olsa da. Çünkü Kang zaten multiverse dediğimiz kavramı bize tanıtan, Loki filminde bize kanıt, tanıtan karakter ve bu tanıtan karakterde olmaması bana eksiklik olur. Eksiklik gibi gelir. Ben Kang'e ve Loki'ye de bir yol yapacaklarını düşünüyorum. Ayrıca bazı yerlerde Kang'in e, o dünyasındaki o zamansız bölgedeki ışığa ya da renk paletine uygun yerler var. O sebepten dolayı ben Loki'nin de olmasını bekliyorum. Yani bu filmde gördüğümüz Profesör X'miş, işte Illuminati'ymiş, bunlar zaten çok heyecanlandırıyor. Daha da büyük sürprizler yapacağını düşünüyorum Sam Raimi'nin. Bu da hikayenin gidişatında herkesi mutlu edecek değişiklikler olacak diye tahmin ediyorum. Tabii nerede çokluk orada bokluk diye bir laf vardır. Ama bunu iyi işlerseniz de, ki üç saat olacak, iki saat elli dakikaymış filmin süresi. iki saat elli dakikaya sığdırırsan, sığdırırsanız da çok büyük bir sıkıntı olmaz. Sam Raimi bunu yapabilecek tecrübede bir yönetmen açıkçası. Yani ben Sam Raimi'nin bu işin altından kalkabileceğini düşünüyorum. Hatta yani Russo'lar dahil şu an M C U'ya gelmiş Chloe Zhao'yu da sayabiliriz tabii ki, en iyi yönetmenlerden birisi. Devam edersek bir manastıra saldırı oluyor. Kimin saldırdığı belli değil. Strange de zaten bu olayın <laughs> direkt olarak orada e, karşı çıkıyor. Bu filmin başlarından olmasını düşünüyorum. Yine Mordo var kötü olarak değerlendirebileceğimiz ama Mordo'nun amacı direkt saf kötülük mü? Açıkçası bence direkt saf kötülük değil. Yine onun da belli bir amacı var. Ama tabii siz kafanızda kötü olarak düşünüyorsanız da Mordo'yu da kötüye dahil edebilirsiniz. O sadece Strange'le o ilk filmden aralarında olan sıkıntılar, sorunlar, e, o inandığı şeyin boşa çıkması Mordo'nun, bu filmde onun motivasyonunu göreceğiz. Devam edersek, yani kafamıza takılan en büyük sorunlardan birisi yine videonun başında da söyledim. Superior Iron Man olduğunu tahmin ettiğimiz bir karakter. Bu kim olacak? Bilmiyoruz bunun kim olacağını. Yani Tom Cruise, Maria Rambeau ikisinden birisi. Hatta dövüştükleri yer Illuminati'nin olduğu yer. Yani Wanda muhtemelen orayı basıyor. Yani mekan basıyor Wanda anladığımız kadarıyla. Bir T V spotu yayınlandı. O T V spotunda zombi Wanda görüyoruz. Yani birden fazla farklı Wanda'yı da göreceğiz. Aynı Doctor Strange'de olduğu gibi. Birden fazla karakteri, iki karakterin birden farklı versiyonlarını gösterecekler. E Patrick Stewart işte ona gerçeği söylemeliyiz diyor. Gerçek ne? Acaba bu Defender Strange veya Supreme Strange ikisinden birisi bu Illuminati'nin üyesi miydi? Araları bozuldu veya bu Strange'lerden birisi kötü yola mı saptı? Kötüye mi meyletti? Bunları da bilmiyoruz. Yani aslında şu an fragman bizi ne kadar heyecanlandırsa da, ne kadar hype'lasa da aslında temel olarak hikayeyi kafamızda oturtsak da o sürprizleri, o e, merakı bilmiyoruz. Yani o merak ettirdiği unsuru bilmiyoruz. E, bu da tabii ki birazcık kafa karıştırıyor. Wong'un ölme ihtimali var deniyor. Evet, Wong'un ölebilme ihtimali var. Öldürürler mi bilmiyorum ama ölebilir. Yani bu filmde Wong ölebilir, onu söyleyeyim. Gargantos olduğunu düşündüğümüz, Shuma-Gorath olarak düşünmüştük ama muhtemelen Gargantos olduğunu düşündüğümüz bir yaratığın şehre saldırdığını ve Wong'un onunla dövüştüğünü görüyoruz. Ee, onu durdurmak için. Çok farklı karakter olacak. Posterde de aynı zamanda yine dediğim gibi posterinde farklı karakterlere atıflar var abi. Kaptan Britain, yani Kaptan Peggy Carter'ın kalkanı da var. Ben ta bu What If'lerde şey demiştim. Kaptan Carter'ı da abi kullanabilirler diye. Yani Kaptan Carter da bu hikayede bir noktada karşımıza çıkabilir. Animasyon evreni de karşımıza çıkıyor açıkçası, onu da görüyoruz. Bir noktada karşımıza çıkabilir. Ufak sahne olur, büyük sahne olur. Ultron'un gözünü görüyoruz. Yine onları sizlere koyacağım ben burada, göreceksiniz hepiniz. Ultron'un gözünü görüyorum. Yine dediğim gibi bak Ultron da var. Yani kötü ama büyük bir sahnesi var mı? Bilmiyorum. Küçük bir sahnesi var mı? Bilmiyorum ama Ultron'u da göreceğimiz kesin. Aynı zamanda da Ultron robotlarına hükmeden muhtemelen Iron Man olduğunu düşündüğümüz bir karakter de var. Yani Ultron'u aslında alt etmiş ve onun robotlarını kendisi yönlendiriyor ve Strange'i yakalayıp götürüyorlar. Farklı bir gerçeklik, farklı bir dimension burası. Bakalım, sizlerin görüşlerini merak ediyorum. Aynı zamanda X-Men'leri de böyle mi dahil edecekler? E, bu beni merak ettiriyor. E, açıkçası bu şekilde mi gelecek X-Men'ler?
Bakalım evrene ne katkısı olacak. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.